Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere çıkarma işleminde eksileni ve çıkanı bulmayı anlatacağım. Sevgili öğrenciler, resme baktığımızda bir at ve atın üzerinde bir adam görüyoruz. Bu bize çıkarma işleminde eksileni ifade eder. Atın üzerindeki adamı çıkardığımızda ise bu bize çıkarma işleminde sevgili çocuklar çıkanı ifade eder. Tek başına kalan at ise bize kalanı yani farkı anlatır. Eksileni bulmak için nasıl bir yöntem izleriz? Eksileni bulmak için çıkan adam ile kalan at sevgili çocuklar topladığımızda biz eksileni bulabiliriz. Eksilen sayı bilinmiyor. Çıkan 17, fark 24. Verilen sayıları yerlerine yazalım. Eksilen bilinmiyor, çıkan 17, fark yani kalan 24. Biz eksileni bulmak için sevgili çocuklar çıkan ile kalanı yani farkı sevgili çocuklar toplarız. Topladığımızda ise eksilen sayıyı bulabiliriz. Ayhan cebindeki paranın 25 TL'siyle kendisine bir çift ayakkabı aldı. Geriye 10 TL'si kaldığına göre Ayhan'ın cebindeki para kaç TL'dir? Bizler Ayhan'ın cebinde kaç TL olduğunu bilmiyoruz. Ayhan cebindeki paranın 25 TL'sini harcamış. Harcadığı için cebinden 25 TL çıkmış. Geriye ise 10 TL'si bakın kalmış. Ayhan'ın cebindeki parayı bulmak için sevgili çocuklar çıkan parayla kalan parayı toplarız. Topladığımızda Ayhan'ın cebindeki parayı yani eksilen parayı bulabiliriz. Hatice cevizlerinin 12 tanesini arkadaşı Samet'e verdi. Kendisine de 15 tane ceviz kaldı. Hatice'nin cevizleri kaç tanedir? Hatice'nin cevizlerinin kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Ancak arkadaşı Samet'e 12 tanesini verdiğini biliyoruz. Arkadaşı Samet'e 12 tane verdiğinde kendisinde sevgili çocuklar 15 tane ceviz kaldı. Hatice'nin cevizlerini bulmak için Hatice'den çıkan ceviz sayısıyla kalan ceviz sayısını yani çıkan sayıyla kalanı topladığımızda biz Hatice'nin cevizlerinin sayısını eksilen sayıyı bulabiliriz. Sınıfımızdaki öğrencilerin 20 tanesi futbol kursuna katılmak için gittiler. Sınıfta 13 kişi kaldığına göre sınıfımızın mevcudu kaç kişidir? Sınıf mevcudunu bilmiyoruz sevgili çocuklar. Ama bu sınıftan 20 tane öğrenci futbol kursu için sınıftan çıkmışlar. Sınıfta ise 13 kişi kalmış. Çıkan sayı 20, kalan sayı 13. Bu ikisini topladığımızda sevgili çocuklar sınıf mevcudunu bulabiliriz.
Babamın eve aldığı bir poşet şekerin 24 tanesini yedik. Geriye 26 tane şeker kaldı. Poşette kaç tane şeker vardı? Sevgili öğrenciler, poşetteki şeker sayısını bilmiyoruz. Yediğimiz şeker sayısı 24, kalan şeker sayısı ise 26. Poşette kaç tane şeker olduğunu bulmak için çıkan sayıyla kalan sayıyı sevgili çocuklar, yani yediğimiz şekerlerin sayısıyla kalan şekerlerin sayısını toplarız. Topladığımızda poşetteki şeker sayısını bulabiliriz. Sevgili öğrenciler, unutmayınız. Çıkarma işleminde eksilen sayı çıkan ve kalan sayıdan daha büyüktür. O halde eksilenin içerisinde hem kalan hem de çıkan sayı var demektir. O yüzden eksilen sayıyı bulmak için toplama işlemi yaparız. Bunu size bir örnekle anlatayım. Eksilen sayı bilinmiyor, çıkan sayı 40, kalan sayı sevgili öğrenciler 21. Çıkan sayıyla kalan sayıyı topladığımızda eksilen sayıyı bulduk. Buraya çok dikkatli bir şekilde baktığınızda eksilen sayının çıkan sayıdan ve kalan sayıdan büyük olduğunu görebiliyoruz. Çıkan sayı verilmemişse eksilen sayıdan fark çıkarılır. Bulunan sayı çıkan sayının yerine yazılır. Bunu size bir örnekle anlatayım. Eksilen sayı 64, çıkan sayı bilinmiyor, fark ise 40. Çıkan sayıyı bulmak için sevgili çocuklar eksilen sayıdan kalan sayıyı çıkartırız. Çıkarttığımızda çıkan sayıyı bulabiliriz sevgili öğrenciler. Eksilen sayı 45, çıkan sayı bilinmiyor, fark 33. Verilen sayıları yerlerine yazalım. Eksilen 45, çıkan bilinmiyor, fark ise 33. Bizler çıkan sayıyı bulmak için eksilenden sevgili çocuklar farkı çıkartırız. Çıkardığımızda çıkan sayıyı bulabiliriz. Çıkan sayı 12. Ağaçtaki 28 kuşun birkaç tanesi uçtu. Geriye 12 kuş kaldı. Uçan kuşların sayısı kaç tanedir? Ağaçta 28 tane kuş var. Bu kuşların bir kısmı uçmuş ve geriye 12 kuş kalmış. Uçan kuşların sayısını bulmak için eksilen sayıdan kalan sayı sevgili çocuklar çıkartılır. Çıkarttığımızda uçan kuşların sayısını bulabiliriz. Toplam 16 kuş uçmuş.
Aldığım 45 resim kağıdının bir kısmını kullandım. Bakın bir kısmını kullanıyorum. Geriye 22 tane resim kağıdım kaldı. Kullandığım resim kağıtlarının sayısı kaç tanedir? 45 tane resim kağıdım var. Bunların bir kısmını kullandım. Bunların bir kısmı benden çıkmış bakın. Çıkan. Kalan ise 22 tane. Çıkanların sayısını bulmak için 45'ten 22 sevgili çocuklar çıkartırım. Çıkarttığımda kullanılan kağıtların sayısını bulabilirim. 5'ten 2 çıktı 3, 4'ten 2 çıktı 2. Toplam 23 tane resim kağıdını kullanmışım. Bahçemizde 38 tane çiçek vardı. Bir kısmını komşumuza verdik. Bize 14 tane çiçek kaldı. Komşumuza kaç tane çiçek verdik? Sevgili öğrenciler, bahçemizde 38 tane çiçek var. Bu çiçeklerin bir kısmını komşumuza verdik. Bizde ise sevgili çocuklar 14 tane kaldı. Komşumuza verdiğimiz yani bizden çıkan çiçek sayısını bulmak için 38'den sevgili çocuklar 14'ü çıkartırız. Çıkarttığımızda 24 buluruz. 8'den 4 çıktı 4, 3'ten 1 çıktı 2. Komşumuza verdiğimiz çiçek sayısı 24 sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, çıkan sayı bize verilmezse çıkan sayıyı bulmak için eksilenden fark çıkartılır. Eksilen sayı bize verilmezse çıkan sayıyla farkı toplarız. Sevgili öğrenciler, kanalımıza abone olmayı, kanalımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.